Severler, 19 Kasım 2024 Afrika kıtası Nijer ülkesindeyiz. Nijer ülkesinde başkent Niamey'e 1400 kilometre mesafede, en yakın yerleşim yeri olan Zindere'de yaklaşık 150 kilometre mesafede 750 nüfuslu Garidi köyündeyiz. Birazdan açılışını gerçekleştireceğimiz bu su kuyu ile bu civardaki 750 hane, 750 kişi özür dilerim, bu su kuyusuyla su ihtiyaçlarını gidermiş olacaklar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde insanların en hayırlarından bir tanesi de insanların ve hayvanların su ihtiyacını karşılamaktır buyuruyor. Rabbim Çakmak ve Yıldız ailelerinin bu hasenatlarını az önce bahsetmiş olduğum hadisteki insanlardan eylesin. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Allah'ım senin rızanı kazanmak için bu beldelere, bu topraklara geldik. Amelimizi, ibadetimizi kabul eyle.
Amin.
Çakmak ve Yıldız ailelerinin bu hasenatlarını, bu sadakayı cariyelerini kabul eyle.
Amin.
Bu sadakaları vesilesiyle cenneti kazanmalarına nasip eyle.
Amin.
Cehennemden azat olmalarını nasip et.
Amin.
Buradaki kardeşlerimize de yardım et. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
To ku tafa ku ce mun gode, mun gode. Ku tafa da kyau ku ce kun gode.